Tekkeköy'ün e, Balcalı mevkiindeyim.
Balcalı köyü.
Balcalı köyüne bağlı. Kıymetli Sezai Bey ve Taner, e, oğlu Taner Bey ile beraberim. Bundan e, bir buçuk iki yıl önce, öyle mi oluyor?
Hı hı.
İki yıl mı oluyor?
Aynen.
Bu yıl ikinci yılımıza giriyoruz. Doğru mu Taner?
At yok. Ee, geçen kışın aldım. Bu sene kullandık. Üç kere kullandım ürünleri.
Ben beş sefer diyorum. Sen üç sefer kullanıyorsun. Doğru mu? Değerli arkadaşlar, arkadaş üç sefer kullanmış.
Evet.
Ve ürünü bahara yakın kullanmış. Değil mi? Baharın kullanmış.
Aynen, kışın atmadık hiç.
Kışın atmadı. Bak, baharın kullanan ve bir yıl önce kullanan arkadaşlar o yıl fazla e, verim veya değer katamaz diyorum. O yıl için. Yani çünkü fındık bitkisi ve çok yıllık bitkiler genelde e, bir yıl önceden iyi beslenmesi lazım. Yani ta ki beşinci ve altıncı aydan bir sonraki yılın e, verimlilik altyapısını
Bak şu bu senenin sürgün. Hah.
kullanır. Burada ben hemen bahçenin, şurada bu bahçe zaten diğer bahçelerle kendini fark ediyor. Ediyor mu hocam?
Evet.
Ediyor, ediyor.
Ve burada ilk bahçenin girişinde şu püskül çalışmalarına bakabilirsiniz. Ve e, kıymetli tertibim burada bahçeye girdiği zaman bayağı ilgileniyormuş. Kendisi e, bahçeye girer girmez ben bu güzel canlılığı gördüğümde ben dedi bahçeye girdiğim zaman birçok şeyle ilgileniyorum dedi.
Evet.
Ve arkadaşlar ilk kapıdan girer girmez gözüme neler çarptı burada. Bir, Taner Bey şöyle bakalım.
Evet.
Gözenekler tok mu arkadaşım?
Doğru, canlı güzel.
Canlı. Peki kardeşlenme var mı burada? Buyurun.
Evet. Belli.
Yine burada gördük. Şuraya bak. Daha yakın. bir, iki, üç, dört ve karanfil açmaya başlamışlar. Buyurun.
Evet.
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 Yedi.
Evet, güzel, güzel, evet.
Hani dedin ya. Peki burada daha önceki yıllarda boş dökülme var diyordun. Bir şeyler anlatmaya çalışıyordun.
Evet.
Ne tür bir sıkıntın vardı? Bana anlatabilir misin? Ve bu yıl üç sefer kullanmana rağmen ne bir değişiklik oldu?
Sıkıntı sıktı bu.
Oldu mu? Farkını fark ettin mi?
Farkını fark etti işte. İlacı vurduk, yaprağı dökülmedi.
Şimdi
İyiydi yani.
pala, palas fındığı çok irileşti burada. Bunu kullan, sen ürünü kullandıktan sonra. Bir de zaten abi şuradaki kurak gitmesine rağmen şuradan öte şeye doğru, yukarı doğru sürgüne bakar mısın?
Burada çok güzel e, bizim ürün bu.
Yok, sürgünü çok iyi oldu yani buradan.
Bir de gözenekleri çalıştırmış.
Bu sene yağdı
Yani
Evet.
yağdı. Bak yağmur yağdı yağdı. Ondan sonra bir anda sıcak yaptı.
sıcak yaptı. Bak bu sıcak yaptı ya yedinci ayda aşırı. Çünkü çok soğuk gitti.
Tamam.
Bak orada ne yapacağız? Ben buradan sizin aracılığınızla bizi izleyen diğer çiftçi arkadaşlara bu e, duyuruyu yapmak istiyorum. Eğer arkadaşım altıncı ayın altıncı ayın e, sonuna kadar hava serin gider, giderse veya altıncı ayın içine ortasına kadar hava soğuk gidip de altıncı ayın ortalarında doğum varsa onunda on ikisinde biz bu e, analizi yaptık diğer çiftçilerimizle. Mutlaka ve mutlaka yedinci ayın ortalarında besleme yapın. Hava kurak gitti, sert sıcaklar oldu. Yine besleme yapın ama besleme yaparken e, bizim ürünlerin oranını düşürün. Su oranını artırın. Akşam saatlerinde yapın beslemeyi de.
Tam akşam, aynen akşam.
Akşam saatlerinde yaparsanız arkadaşlar bu dallara, bu yapraklara düşen çiğ sabaha kadar e, reaksiyon yapacak. Sabaha kadar çalışma yapacak ve bitkinin e, günlük su ihtiyacını e, o çiğ karşılayacak.
Aynen.
Ve ben e, burada yaşlı dalların da çok güzel şımarmış. Arkadaş dedi ki bana, abi dedi biz burayı dedi kökleyeceğiz. Ben sizin yerinizde olsam, şimdi bizi tanıdınız, ile benden alın demiyorum ürünü ama e, burayı, bu emeğinizi boşa geçirmeyin. Yine dikecekseniz farklı bir şekilde ya ocak kaldırın, dikin ya da bu şu anda yetişmiş bu bahçeyi feda etmeyin.
Aynen. Yok senin şimdi bak atılmayan bahçenin bak orada da püskülüne bakın. Buraya bak yani bir de. O atılmayan bahçe.
E, kameraman orayı da çek, o atılmayan yer.
O atılmayan yer bak.
He. Oradaki performansa bakın. Bir de buradaki performansa bakın. Bir de ben ne görüyorum biliyor musun? Ee, kameraman az yanıma gel. Ee, ben e, burada çok güzel filizlerin kardeşlendiğini görüyorum. Yani inanılmaz bir e, kardeşlenme var. Aynı zamanda e, hiç ve hiç e, uç kurusu yok. Doğru mu?
Ha, burada yok değil mi ama, ama bu aşağılarda var yani. Onlar Bakacağız.
Bir bakacağız şimdi. Aşağılara da bakacağız. Şimdi alt taraflara doğru da gideceğiz. Tabii bu üç kullanmada bu e, ortamı biz sağladık.
Evet. Sen
Şimdi kameraman orada bir nokta koy. Bir de